Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza yeni, yepyeni, süper, hiper karakterlerle birlikte hoş geldiniz. Beni gördüğünüzde şaşırdığınızı biliyorum. Hayır, şu anda Survivor'da değiliz. Ama eğer izlemek isterseniz her gün yepyeni bölümlerle Kral Şakir Survivor yarışmaları Oyuncak Evim kanalında devam ediyor. Aşağı linkini bırakıyorum. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Sunuculuğunu benim yapacağımı zannediyorsanız çok yanılıyorsunuz. Ve işte karşınızda Ev Necati ve Muz Remzi. Pardon Acun Bey, sunumları niye bu şekilde yapıyoruz acaba? Vallahi onu bana değil, organizasyonu yapan prodüksiyona sormanız gerekiyor. Muz Remzi, çok lezzetli gözüküyorsun. Her gören de öyle diyor Acun Bey. Lütfen ya. Bu espriden sıkıldım artık. Biz normal halimizde sunsak olmuyor muydu? Buraya kadar gelmişken artık sunun gitsin canım. Benim görevim buraya kadardı arkadaşlar. Oyuncak Evim kanalında yorumlarınızı merakla bekliyoruz. Hoşçakalın. Anne ya, babam ne değişik olmuş ama değil mi? Babanızı boş verin de Necati tam da gerektiği gibi olmuş. Anne ya, ayıp. Ay Necati ne diyorsun? Sence başarabilecek miyiz? Ne olacak Remzi ya? Ev mev, konuşan yine benim. Bence ilk sunuma başlayalım. Hadi başla bari. Çok mu kötü gözüküyorum ben? Eh Remzi, iç güveysinden hallice. Aşk olsun Necati ya. En azından lezzetli gözüküyorsun demedin. Yine de teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Bugün aramızda çok değişik yepyeni karakterler var. Ve karşınızda mavi pijamasıyla sabah yeni uyanan Remzi. En azından burada biraz daha güzel çıkmışımdır değil mi Necati? Merhabalar arkadaşlar. Evet, bu Remzi'den bir tane daha var dediğinizi duyar gibiyim. Ama ne yapalım? Çok çalışıyoruz. Hoşçakalın. Necati ya, ben mi yanlış görüyorum? Yoksa gerçekten öyle mi? Sıradaki de Remzi. Aynen öyle Remzi. Ve bu sefer de sizlere göre sağına bakan Remzi. Merhaba arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi birimiz sağımıza, birimiz solumuza bakıyoruz. Ama Remzi, senin pantolonun maviymiş. Seninki de kahverengi. Olsun olsun. Güzel güzel. Bölümlerde görüşmek üzere. Ve şimdi de karşımıza çok cici bir esnafımız geliyor. Sarı benizli, beyaz sakallı Aslan amca.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi bir tane tulum giydim. Acaba bölümlerde ne olarak yer alacağım? Çok merak ediyorum. Görüşmek üzere. Ve şimdi de karşınızda Survivor Necati. Nasıl yani Remzi? Survivor'da ben farklı mı giyiniyordum? Şimdi gelince anlarsın Necati. Merhaba arkadaşlar. Aynen Survivor'a gidiyormuş gibi oldum. Gözlüklerim, saçımdaki bandım ve kıyafetlerimle gayet spor gözüküyorum, öyle değil mi? Bölümlerde görüşmek üzere. Ve sıradaki karakter biricik kızım Canan. Bak anne bak, gördün mü? Beni anons etti. Canan kızım daha şimdi gördüm. Sen niye buraya böyle geldin? Ay unutmuşum anne, üstümde kalmış. Merhaba arkadaşlar. Evet, benden de bir sürü var ama sağa bakan, sola bakan her türlü olsun istiyoruz. Görüşürüz. Ve sıradaki karakter çok cici bir ablamız. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte olmak benim için çok heyecan verici. Görüşürüz. Necati, biliyor musun sırada hangi karakter var? Bilmiyorum Remzi, henüz görmedim. Ve karşınızda yine çok ilginç bir kıyafetiyle Necati. Ay daha ne kadar ilginç olabilirim acaba Remzi? Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iple belimden bağlandım. Acaba hangi oyunu oynuyorum? Ve neden böyle şaşkınım? Bakalım artık bölümlerde göreceğiz. Hoşçakalın. Şimdi de aramıza Remzi katılıyor. Necati, benden kaç tane geldi zaten? İşte Remzi başrol olunca böyle oluyor. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ortalık karkış kıyamet. O yüzden sıkı giymemiz lazım. Gördüğünüz gibi montumu, beremi ve atkımı taktım. Artık hep beraber kartopu oynayabiliriz. Bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mirket Bey, bir kere de beni çağırırlar diye geldim ama maalesef benden yok galiba. Acaba diyorum bu karakterler benim bir işime yarar mı? Ne dersin Feride Hanım? Ne demek istediniz Akbaba Kürşat Bey? Hiçbir şey anlamadım. Boş ver Ferideciğim, boş ver. Onun dilinden kimse anlamıyor zaten. Ben ne dedim şimdi Mirket Bey, anlamadım ki ya. Ve sıradaki karakterimiz yine biricik kızım Canan geliyor. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurdelen burada biraz daha pembe. Ve üzerimde bir tane gecelik var. Galiba birazcık da suratım asık. Bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve şimdi de bir tane memur arkadaşımız geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Burası çok kalabalıkmış. Galiba ben çok heyecan yaptım. Hoşçakalın. Ve şimdi de Şakir, Şakir, Şakir geliyor. O ne demek Remzi öyle? Yani bir sürü Şakir geliyor. Birinci Şakir, ikinci Şakir ve üçüncü Şakir. Bir dakika, bir dakika. Bir tane daha var. Arkadan geliyor. Merhaba arkadaşlar. Sizlere daha güzel gözükebilmek için yenilendik ve tazelendik. Görüşmek üzere. Ben Robot Şakir. Gördüğünüz gibi tamamen bir robota dönüştüm. Ben de yarı robot Şakir. Kafam eski Şakir ama bedenim robota dönüştü. Ve ben de şaşkın Şakir. Sizce de çok şaşkın değil miyim gerçekten de? Hoşçakalın. Ve işte en bombayı en sona sakladık arkadaşlar. Kadriye geliyor. Aman Necati, beni niye sen sunuyorsun ki sanki? Remzi sunsaydı ya. Anne millet duyacak, çok ayıp ya. Çok rica ediyorum prodüksiyon. Bir daha benim sunumumu Necati'ye vermeyin. Ah kızım, sen niye bu adamdan bu kadar nefret ediyorsun acaba? Bilemedim ki. Merhaba arkadaşlar. Ben de Şakir gibi gayet şaşkın ve hayretler içerisindeyim. Acaba niye böyleyim? Bölümlerde nasıl bir rol alacağım? Çok merak içerisindeyim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ha bu arada arkamdan Canan da geliyor. Ama Kadriye ya, sunumu ben yapacaktım. Oh canıma değsin işte Necati. Merhaba arkadaşlar. Ben de gayet şaşkın ve hayretler içerisindeyim. Acaba niye bu vaziyette, niye bu haldeyim? Çok merak ediyorum. Bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benim adamlara da söylesem bu karakterlerden bize de yapsa ne güzel olurdu değil mi? Ama beceremezler ki ya. Nereden buluyorlar, nasıl yapıyorlar hiç anlamadım ki. Bir şey mi dediniz Akbaba Kürşat Bey? Havalar diyorum çok güzel gidiyor da bembeyaz karlar falan hani. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone oldunuz mu? Like attınız mı? Lütfen beni seviyorsanız abone olun ve like atın. Ayrıca arkadaşlarınıza bizden selam iletirseniz çok mutlu oluruz. Ha bu arada Oyuncak Evim kanalında Survivor'ı izlemeyi unutmayın sakın. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ayol bu Kadriye'nin gözü çok pörtlek değil mi? Pek güzel çıkmamışım orada. Sorma anne ya. Ben de aynen öyleyim ha. Hele ben kılıktan kılığa girmişim, gördünüz mü? Ama en güzeli de robot olan değil mi? Bayıldım bayıldım.